Hepinize merhaba dostlarım, ben Desparadoos. Bugün sizlerle beraber çok beklenen telefon hızlandırma videosuyla karşınızdayım. Yapacağımız adımlar çok basit ve de yapacağımız şeylerin sonucunda telefonumuz internette gezerken YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da donmaların, takılmaların önüne geçmeye çalışacağız. Aynı zamanda oyun oynayan kardeşlerim için de oyun performansını da arttırmış olacağız. Yani PUBG'de donuyorsa, Brawl Stars'ta takılmalar yaşıyorsanız, bu gibi oyunlarda problemleriniz varsa size kesinlikle yardımcı olacak, FPS'inizi arttıracak, telefonunuzu hızlandıracak ve de internette, telefonda gezmenizi çok daha rahat yapmanızı sağlayacak. Çok fazla söz uzatmaya gerek yok. Gelin hep beraber videoya geçelim. Peki dostlarım, ilk olarak ne yapacağız? İlk olarak telefonumuzun ayarlar kısmına geliyoruz ve buradan telefon hakkında kısmına ya da sistem hakkında kısmı olur. Sizde en aşağıda ya da en yukarıda olabilir. Telefon ya da sistem hakkında kısmına geliyoruz ve buradan özellikler kısmından Xiaomi telefonları bildiğiniz gibi MIUI arayüz sistemini kullanıyor. Bu telefondan telefona değişiyor. Sizin ayarlar kısmına geldiği zaman buradaki sürüme adı ne olursa olsun defalarca kez tıklamak ve size geliştirici özelliklerini açmasını sağlamak. Ben daha önceden açtığım için gördüğünüz gibi tıkladığımda siz zaten bir geliştiricisiniz diyor. Yani ben de ek ayarlar açık. Gelin bu ek ayarlardan neler yapılıyormuş size onları göstereyim. Geri gidiyorum. Aşağı kaydırdığım zaman ek ayarlar kısmımı arayacağım. Gözümün önünde ama ben bulamıyorum işte. Gördüğünüz gibi ek ayarlara giriyorum. Burası sizde geliştirici özellikleri veya geliştirici ayarları diye de geçebilir. İsmi çok önemli değil. Buraya geldiğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi geliştirici seçenekleri var bende. Burayı açıyorum ve buradan yavaşça kaydırıyorum. Çizim kısmına geldiğiniz zaman durun. Çünkü çizim kısmında yapacağımız çok önemli bir ayar var. Burada animasyon ölçülerini isterseniz kapalı da yapabilirsiniz ama kapalı yaptığınız zaman işte telefonunuzun ara geçişleri şaşalı olmuyor. Direkt tak diye geçiveriyor. 0.5x yapın. O 0.5x yani yarım oluyor. Animasyonlarınızı yarıya çekiyorsunuz. Bu sayede ciddi oranda hem hızınız artıyor hem de o şaşalı görünüşten hiçbir şekilde bir şey kaybetmiyorsunuz. Bunları 0.5x yapmak istemiyorsanız dediğim gibi maksimum performans isteyen kişiler bunları kapatabilir arkadaşlar. Aşağı indiriyorum. Burada 4x MSA'yı zorla diye bir seçenek var. Bunu açıyorsunuz. Oyun oynayan arkadaşlarım için bu özellik çok önemli. Çünkü çok ciddi oranda FPS'inizi arttırıyor ve ciddi oranda telefonun kasılmalarının önüne geçiyor arkadaşlar. Ek seçeneklerden yapacağımız ayarlar bu kadar. İlk ayarımızı başarıyla tamamladık ve çok ciddi oranda emin olun bir hız artışı elde edeceğiz bu saatten itibaren. Gelelim bir diğer yapacağımız o güzel önemli ayarlardan bir tanesine. Arkadaşlar bu çok önemli. Kullanmadığınız uygulama ya da oyunları siliyorsunuz. Bu hem depolama alanınızı tüketiyor hem de bilgisayarınızın hem de telefonunuzun RAM'ini tüketiyor. Yani siz bir uygulama koydunuz. Örnek veriyorum, bu benim için Gitar Tuna olsun. Ben bu uygulamayı kullanmadığım zaman hem yer hem aynı zamanda RAM tüketiyor. Bu çok kötü bir şey. O yüzden bakın, kullanmadığınız oyunları, uygulamalarınızı silin arkadaşlar. Bunlar sizin hem telefonunuzu rahatlatır hem de dediğim gibi donma takılmalarınıza da büyük ölçüde yardımcı olur. Peki başka ne yapacağız diyorsanız, başka yapacağımız şey ise Android telefonunuza CCleaner uygulamasını indirmek. Bilgisayardan bilen arkadaşlarımız bilir. Bu uygulama çok kullanışlı bir uygulamadır. Direkt Google Play'de ücretsiz olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra buradan başlayın deyip ilk girişi yapıyorum. Erişim izni ekleyecektir. Bu uygulama kesinlikle çok güvenilir bir uygulama. 2000 yılından beri var arkadaşlar. İzin verebilirsiniz. Aynı zamanda kullanması da ücretsiz. Hiçbir şekilde para da istemiyor. Hop, şunu kaydırayım. Evet. Buradan CCleaner'ı bulup izin vermemi istiyor. Zaten en baştaymış. Kabul ediyorum. 5 saniye bekleyip ediyorum ama. <laughs> Evet. Artık CCleaner'ımız erişebilirsin. Ama sana erişilebilirlik verdik. Vermedik mi? Gereksiz dosyaları tarıyoruz. Telefonunuzun doluluğuna göre burası biraz daha sizde uzun veya kısa sürebilir arkadaşlar. Evet, taramamız tamamlandı. Şimdi telefonda gereksiz olan dosyaları gösterecek bize. Yani ihtiyacımız olan kullandığımız şeyleri değil. Örnek veriyorum. Görünür ön bellek diyor ya arkadaşlar. Bu ön bellek dediği şey bizim uygulamalara girdiğimizde bize çıkan sürekli o görüntüler, bilgiler. Mesela siz internetten bir sayfaya girdiniz ya, o sayfa telefona indiriliyor ama siz bunu bilmiyorsunuz. O sayfaya da bir daha girmiyorsunuz. O ön bellekte kalıyor ve böyle gördüğünüz gibi gigabaytları aşan boyutlar elde ediliyor. Ben en çok ne kullanıyorum? PicsArt kullanıyorum. Küçük resimler yapmak için gördüğünüz gibi en çok PicsArt'ta bende bu var. Peki ben şimdi ne yapacağım? Görünür ön bellekleri, boş klasörleri sileceğim. Panoyu temizlemiyorum. Çünkü bu bizim hani telefonda kopyala yaptığımız şeylerin kaldığı yer. Uygulama verilerinden WhatsApp'tan alınan resimleri silmiyorum. Benim için resimler dursun diyorum. Ama gönderdiğim resimleri silsin. Gönderdiğim belgeleri silsin, örnek veriyorum. Videolara da ihtiyacım yok.
Evet, diyorum.
Kaydırıyorum ve burada gördüğünüz gibi işte gereksiz şeyler var. İndirdiğiniz dosyalar, ıvır zıvırlar. Bunları bir kontrol edin. İhtiyacınız yoksa bunları da komple silin arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey yapmadan daha önce temizlemiş olmama rağmen 1,5 GB'lık bir boş alan açacak. İlerle diyorum. Hop. Bitti. Bir saniyede depolama alanını çok ciddi oranda arttırdı.
Şimdi sıra bellekte. Yani RAM'i arttıracak. Burada gördüğünüz gibi arka planda çalışan uygulamalar. Ekran kaydediciyi kapatma güzel kardeşim. Ekran kaydediciyi kapatırsan nasıl kaydedeceğim ben bu videoyu? YouTube'dur, Akbank'ın uygulamasıdır, Instagram'dır. Hadi Instagram'da neyse mesaj vesaire falan filan Instagram'da kapanmasın. Buradan bakın neye ihtiyacınız var, neye ihtiyacınız yok. 24 uygulamayı da sonlandır diyorum. RAM'imi uçur diyorum kısacası. RAM'imizi de ciddi oranda arttırıyor arkadaşlar. İhtiyacınız oldukça bu uygulamaya girip ihtiyacınızı halledebilirsiniz. Şimdi CCleaner'la işimiz bitti. Yapmamız gereken başka hiçbir şey yok. Uygulamadan çıkabiliriz. İhtiyacımız olduğu zaman tekrar buraya girip tekrar yükseltebiliriz. RAM temizlemek isteyenler arttır seçeneğinden çalışan uygulamaları kapatabilir arkadaşlar. Şimdi son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Daha doğrusu bunu birçoğumuz biliyor ama bilmeyen kişiler de olduğu için bir üstünden geçmekte fayda var. Aşağı kaydırdığınız zaman arkadaşlar burada konum olsun, Bluetooth olsun, yani eve geldiniz, Wi-Fi'ye bağlandınız, mobil veriniz olsun. Bunları kapatın. Kullanmadığınız özellikleri kapatın. Çünkü GPS'in çalışması, Bluetooth'un çalışması hem RAM'inizi tüketiyor, hem bataryanızı yiyor, hem işlemcinizi kullanıyor. Yani size hiçbir faydası yok. Bunları mümkün mertebe aşağı bir kaydırıp kontrol edin. Gereksiz olanları kapatın. Size ciddi oranda fayda sağlayacaktır. Şimdilik buraya kadar dostlarım. Eğer ki bu tarz içerikte videolarında gelmesini istiyorsanız like butonuna basarak ve de yorumlarda bize fikrinizi ileterek yardımcı olabilirsiniz. Şunun farkındayım, çok büyük bir kitle beni izliyor. Birçoğu like atmasa bile, birçoğu yorum atmasa bile bundan faydalanıyor. Eğer ki siz o kitleden ayrılıp like ve yorum atarsanız bu video 3 sıraya çıkar ve daha çok insana ulaşabilirim. Benim tek temennim de bu yönde dostlarım. Yani kendiniz için veya benim için bile atmıyorsanız bir başkaları için atarsanız bu videoyu onlara erişebilir hale getiririz. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle hepinize bol Desparadoos'lu günler diliyorum.